Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni çok güzel e, fotoğraflar geldi. Onlar röportaj yapmışlar herkesi birlikte ve Ada Masalı dizisinin başarılı oyuncularılar bildiğiniz üzere Ada Masalı dizisinde canlandırdıkları karakter Haziran ve Poyraz karakteri hakkında birazcık konuşmuşlar. Haziran karakteri çok e, neşeli, çok pozitif bir karakter olduğunu, Poyraz ise herkes tarafından çok sevilen, çok ince, e, naif kalbi olan, yardımsever birisinin olduğunu söylemişler. E, dizinin ekibini çok sevdiklerini, büyük tempo halinde çalıştıklarını e, ve arkadaşlar gerçekten de çok e, iyi bir e, ekip olduklarını söylediler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın.